Değerli öğrenciler merhabalar. LGS sonuçlarının açıklanmasıyla birlikte tercih, yerleştirme ve nakil takvimi de yayınlandı. Bu takvimi videonun açıklamalar bölümünde sizlerle paylaştım. Lise tercihlerinize başlamadan önce e-okulda bulunan tercih rehberlerini mutlaka incelemelisiniz. Ayrıca tercih edeceğiniz okul müdürlüklerini arayarak, okullarda eğitim gören öğrencilerle sohbet ederek, web sitelerinden veya sosyal medya hesaplarından okulların eğitim saatleri, eğitim kalitesi, ders müfredatı, üniversite başarısı, okullardaki alan ve bölümler, okullarda gerçekleştirilen projeler, yurt imkanları ve okul servisleri hakkında yeterli bilgi edindikten sonra tercihlerinize başlamalısınız. Çünkü bugünlerde yapacağınız doğru lise tercihleriyle iyi bir üniversiteye, sevdiğiniz mesleklere ve güzel bir geleceğe hazırlanacaksınız. Ülkemizde öğrenciler liselere merkezi yerleştirme, yerel yerleştirme veya özel yetenek sınavları aracılığıyla yerleşebilmektedir. Tercih yapılırken LGS sınavına giren öğrenciler, merkezi yerleştirme ile öğrenci alan liseleri, yerel yerleştirme ile öğrenci alan liseleri ve pansiyonlu liseleri tercih edebilecek. LGS sınavına girmeyen öğrenciler ise yerel yerleştirme ile öğrenci alan liseleri ve pansiyonlu okulları tercih edebilecek. Tercih döneminden önce özel yetenek sınavlarıyla güzel sanatlar ve spor liseleri ile özel kolejlere kesin kayıt yaptırmış olan öğrencilere tercih ekranı açılmayacak. Bu okullarda kaydı olan öğrenciler tercih başvurusu yapmak isterlerse öncelikle bu okullardaki kayıtlarını iptal etmelidir. Lise tercihleri e-okuldaki tercih modülü üzerinden yapılabileceği gibi herhangi bir ortaokul müdürlüğüne gidilerek de yapılabilecek. Her iki şekilde de yapılan tercihler mutlaka okul müdürlüklerine onaylatılmak zorunda. Tercih takvimi süresince okul rehber öğretmenleri de öğrencilere yüz yüze veya online olarak tercih danışmanlığı hizmeti verecekler. Bu önemli açıklamalardan sonra tercihlerin nasıl yapılacağına geçelim. Bunun için e-okuldaki tercih başvuru linki aracılığıyla tercih modülüne giriş yapıyoruz. Tercih modülünde ilk önce yerel yerleştirme, daha sonra merkezi yerleştirme ve son olarak da pansiyonlu okul tercihleri yapılmaktadır. Yerel yerleştirme tercih ekranında liseler, öğrencinin kayıt alanındaki, komşu kayıt alanındaki ve kayıt alanı dışındaki liseler olmak üzere 3 kategoriye ayrılmıştır. Yerel yerleştirmenin en temel mantığı öğrencinin ikametgahına en yakın lisede eğitim görmesidir. Bu nedenle öğrenciler yerel yerleştirme tercihi yaparken ilk 3 tercihlerini kendi kayıt alanındaki liselerden yapmak zorunda. Öğrenciler yerel yerleştirmede özel program ve proje uygulamayan Anadolu liseleri, İmam Hatip liseleri ve meslek liselerinden toplamda 5 okul tercihi yapabilecek ve bu tercihlerinden en fazla 3'ü aynı okul türünden olabilecek. Örneğin yerel yerleştirmede 3 Anadolu Lisesi tercihi yapan bir öğrenci 4. tercihini Anadolu Lisesi yapamayacak. Öğrenci bu şekilde tercihlerini bitirebileceği gibi isterse 4. veya 5. tercihini İmam Hatip liseleri veya meslek liselerinden yapabilecek. Yapılan tüm tercihler tamamlandığında mutlaka sisteme kaydedilmelidir. Yerel yerleştirmede sırasıyla öğrencilerin ikametgah adresleri, okul başarı puanları ve yıl sonu başarı puanı kriterlerine göre tercihler değerlendirilmektedir. Bu kriterlere göre yerel yerleştirmede kendi kayıt alanındaki okulları tercih eden, 6, 7 ve 8. sınıfta ders notlarını iyi tuttuğu için ortaöğretim başarı puanı ve yıl sonu başarı puanı yüksek olan öğrenciler her zaman daha avantajlı olacak.
Yerel yerleştirme tercihlerinde ikametgah adreslerinin güncel olmamasından dolayı sorun yaşayan öğrenciler tercih dönemlerinde de ikametgah adreslerinde düzeltme yapabilecekler. Yerel yerleştirme tercihlerini tamamlayıp sisteme kaydeden öğrenciler eğer LGS sınavlarına girmişlerse merkezi yerleştirme tercihleri de yapacak. Öğrenciler merkezi yerleştirme tercihlerinde fen ve sosyal bilimler liselerinden, özel program ve proje uygulayan Anadolu liselerinden, mesleki ve teknik Anadolu liselerinden ve Anadolu İmam Hatip liselerinden toplamda 10 okul tercihi yapabilecek. Merkezi yerleştirmede tercih edilen okulların yüzdelik dilimleri, öğrencilerin LGS'deki yüzdelik dilimlerine ne kadar yakın olursa, öğrencilerin bu okulları kazanma olasılıkları da o kadar fazla olacak. Merkezi yerleştirme tercihi yapılırken yerel yerleştirmedeki gibi okul türü veya kayıt alanı gibi bir kısıtlamada bulunmayacak. Merkezi yerleştirme tercihlerini tamamlayıp sisteme kaydeden öğrenciler eğer isterlerse pansiyonlu okullardan da tercih yapabilecek. Lise eğitimlerine pansiyonlu okullarda devam etmek isteyen öğrenciler kayıt alanlarının dışındaki pansiyonlu Anadolu liseleri, Anadolu İmam Hatip liseleri ve meslek liselerinden en fazla 5 okul tercihi yapabilecek. Pansiyonlu okul tercihleri de sisteme kaydedildikten sonra tercih işlemleri okul müdürlüklerine onaylattırılacak. Tercihler okul müdürlüklerince onaylanmış olsa bile tercih süreleri içerisinde istenirse okul müdürlüklerine gidilerek tercih düzeltme başvurusu yapılabilecek. Öğrenciler bir liseye yerleştirilirken ilk önce LGS tercihlerine, daha sonra yerel yerleştirme tercihlerine ve son olarak da pansiyonlu okul tercihlerine bakılarak değerlendirilecek. Bu değerlendirme sonucunda öğrencilerin liselere yerleştirilme sonuçları da e-okuldan açıklanacak. Sonuçlara göre bir liseye yerleşen öğrencilerin kayıtları e-okul üzerinden otomatik olarak yapılacak. Liselere giriş sonuçlarının açıklanması ile birlikte nakil süreci de başlayacak. Herhangi bir liseye yerleşememiş öğrencilerle bir liseye yerleşmiş olup nakil hakkını kullanmak isteyen öğrenciler isterlerse internetten veya ortaokul müdürlüklerinden nakil başvurusu yapabilecek. Bir liseye yerleşmesine rağmen nakil hakkını kullanmak isteyen öğrencinin kazandığı lisedeki kayıt hakkı devam edecek. Nakillerde öğrenciler LGS ile öğrenci alan, yerel yerleştirme ile öğrenci alan ve pansiyonlu okullardan üçer okul tercihi yapabilecek. Öğrenciler nakil dönemlerinde nakil kontenjanı olmayan liseleri de tercih edebilecekler. Tercih veya nakil dönemlerinde herhangi bir tercih yapmayanlar ile tercih yaptıkları halde hiçbir liseye yerleşemeyen öğrenciler sistem tarafından açık öğretim liselerine yerleştirilecek. Özel eğitim ve kaynaştırma öğrencilerinin liselere yerleştirilme işlemleri il veya ilçe nakil komisyonları aracılığıyla yapılacak. Bu öğrenciler ikametgah adresleri ve yetersizlik durumları dikkate alınarak yerel yerleştirme ile öğrenci alan okullara yerleştirilecek. Mesleki ve teknik Anadolu liselerinin denizcilik alanını tercih eden öğrencilerin sağlık durumlarının bu mesleğe uygun olduğunu belirten sağlık kurulu raporu alması gerekmektedir. Yine LGS ile öğrenci alan mesleki ve teknik Anadolu liselerinin yiyecek içecek hizmetleriyle konaklama ve seyahat hizmetlerini kazanan öğrenciler için ayrıca mülakat da yapılmaktadır. Değerli öğrenciler, lise tercihlerinizde aceleci davranmayın. Fakat tercihlerinizi son günlere de bırakmayın. Lise tercihlerinize başlamadan önce mesleki bilgi sisteminde bulunan anketleri kullanarak mesleki ilgi, yetenek ve değerlerinizi öğrenin. İşkur E-Şube'de bulunan Meslekleri Tanıyalım bölümünü, meslektercihleri.com internet sitesini, YouTube'da bulunan mesleklerle ilgili videoları, Mesleğim Hayatım internet sitesi ve Univeri internet sitesinde bulunan mesleklerle ilgili bilgileri ve istatistikleri inceleyin.
Ve son olarak da yapmayı düşündüğünüz meslekler için hangi lise türüne gitmeniz gerektiğini, gittiğiniz lisede hangi alanı seçeceğinizi, seçeceğiniz alandaki dersleri ve bu derslerdeki kendi başarınızın nasıl olduğunu değerlendirin. Bu araştırma için de YÖK Atlas ve alantercihleri.com internet siteleri ile YouTube kanalımda bulunan lise türleriyle ilgili videolardan yararlanabilirsiniz. Eğer önceliğiniz sadece akademik dersler alarak üniversite sınavlarına hazırlanmaksa, bunun için fen liseleri, sosyal bilimler liseleri ve Anadolu liselerini tercih edebilirsiniz. Lisede akademik derslerin yanında temel İslam bilimleri derslerini de alarak üniversite sınavlarına hazırlanmak isterseniz, bunun için İmam Hatip liselerini tercih edebilirsiniz. Eğer resim, müzik veya spor alanındaki yeteneklerinizi lise ve üniversite eğitimiyle bir mesleğe dönüştürmek istiyorsanız, bunun için güzel sanatlar ve spor liselerini tercih etmeniz yerinde olacaktır. Meslek lisesi tercih yaparken bu okullardaki alan ve dallara göre tercihlerinizi yapmalısınız. Hem bir mesleğe yönelik lise eğitimi alıp hem de meslekle ilgili yükseköğretim programlarına devam etmek istiyorsanız, bu durumda tematik meslek liseleri veya Anadolu Teknik Programı uygulayan meslek liselerine gitmeniz yerinde olacaktır. Değerli öğrenciler, videonun açıklamaları bölümünde tercih döneminde sizlere yardımcı olabilecek birçok bilgiyi sizlerle paylaştım. Hepinize keyifle yaşayacağınız güzel bir gelecek diliyorum.